Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Star Box Simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a benzer bir oyun, hatta Brawl Stars ama Star Box Simülatör olan arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. on sekizde hala, on sekizde kaldı. Aga hadi. otuz yedi oldu arkadaşlar. yüz. Evet arkadaşlar, buradaki kutulara basarak kutu açıyoruz. Bas. Aga ben bunu açmak istemiyordum ki. Şimdi bir sürü zümrütüm gidecek. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah. Açalım şunları. Oy karakter. Oğlum bu ne biçim karakter? Evet arkadaşlar, şimdi karakterimize bakalım. Ha, bakalım şuna. Güçlendiremiyorum. Select set. Arkadaşlar şunu bir daha açmak istiyorum. Evet, şimdi buna girdik arkadaşlar. Şu çark olayına girelim. Üç tane hakkım var. Siyah. Acaba siyah mı gelecek, yeşil mi gelecek, yoksa kırmızı mı? Aga ya. Bir tane daha hakkım var. Bunu yeşile kullanacağım arkadaşlar. Ama aga ya. Bu sefer de red. Yani kırmızı arkadaşlar Türkçe dilinde. He? Kazandık. Ama reklamlıydı aga. Reklamlıydı. Unuttum. Hadi yüklen. Paramı ver. Arkadaşlar bu oyun herhalde yeni çıkmış.
Haydi gençler oyna o zaman.
Top top.
Sen de bıktın adınızda. Ha beyler, bu oyun üç kişilik oynanmaz. Al benden de o kadar. Sarmıyor.
Reklam girdi arkadaşlar oyuna.
Telefonlarınızı çıkartın. Yoksa düşündüğüm şey mi? Sanırsam top topa giriyoruz.
Aga ne oluyor?
Top top bunun için var. Haydi onaya gelin.
Arkadaşlar az önce bir tane sorun yaşandı, lütfen. Özür dilerim, herhalde bir şeye kolum çarpmış. Şimdi de buna girelim. on tane abicim. on on. Şimdi buradaki bombalara bombalara bakma. Ta şu karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Oy zümrüt. Patlayacağız. Aga böyle gidersek kazanırız biz. Vallahi kazanırız.
Always with the self-destruction.
Şov ağzıma deyip geçelim. Şimdi kutu açacağız arkadaşlar. Bu arada ismimin rengini değiştirmek istiyorum. Hangi renk olsun? Bu seferlik siz yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Şimdi doksan liralık kutuyu açacağız. yetmiş yedi lira. Evet. Evet. altı tane zümrüt. İyi aga, iyi valla. Şimdi şu mega kutuya basmamam lazım. Çünkü zümrütlerim nana diye sıfır olur. Mega kutuda otuz beş zümrüt, bende de otuz beş zümrüt. Şu mega kutuya basmadan şu en küçüğe basalım. Açıl. Bu arada bu oynadıklarımız Brawl Stars'a falan gitmiyor. Ne geldi acaba, kaç kupa verecek bize arkadaşlar? Ya oğlum başlarım böyle işe ya. Bir tane verdin. Bunu sevmedim.
Time for more humility.
Bir şeye benzemiyor. En güzeli bu bence. Vallahi en güzeli bu. Bu etkinliklerin de süresi var ya. Buna girince zümrüt istiyor arkadaşlar. Biz kutu açmaya devam edelim. Zümrüt falan kazanırız belki. Aga. Ne oluyor? Evet. Evet arkadaşlar. Abi ya. Elim çarpacak dedim ama. Elim çarpacak dedim abi. Bak sıfır tane kupa verdi zaten. Bari bir tane karakter aç. Bu muydu? Abi sen kırk tane zümrüt mü veriyorsun gerçekten?
Abi kırk tane zümrüt. otuz beşten kırk tane zümrüt. Vallahi çok iyi. Billahi da çok iyi. Şuralara bakalım falan, bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmemiş, gelmemiş. Reklam mı giriyor?
Haydin gençler oyna o zaman.
Arkadaşlar şu top topu bilen var mı?
Ha beyler bu oyun üç kişilik oynanmaz.
Yani on bin tane yıldız, on milyon kişi indirmiş. Bu ne ol- oğlum? Hadi birazcık daha zümrüt çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Hay şov ağzına. Kupa ver bari, kupa. Kupa ver. Bak bak. Neyse arkadaşlar, sinirlenmiyoruz. Sinirlenmiyoruz. Sinirleniyoruz. Sinirleniyoruz. Bu elimi yani basıp basıp duruyor mega kutuya. Bu ne lan? Bak ne? Bunları da aç aç bitmiyor. Evet. Aa, yüklenmiş. Hmm. Dümdüz gidersek. Aa, arkadaşlar bunu ben niye seçtim bu karakteri biliyor musunuz? Hani bir kere patlayınca ölmüyor. Ama aga olmaz böyle iş. Ölmez, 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 ölmez. kırk beş zümrüt. Green. Allah'ını seviyorsan green. Allah'ını seviyorsan green. Aa! Bu ne arkadaşlar? Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunlar çıktı. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Kamera süresine bakayım. Birazcık daha oynayalım arkadaşlar. Evet.
Bu arada Brawl Stars da gelecek. Ama videoya sadece on like istiyorum. on like gelirse Brawl Stars çekeceğim. Ben o kadar yeni başladım YouTube'a, o yüzden on like istiyorum arkadaşlar. on like atarsanız bu benim için artar. Bu arada Miraç Dündar diye biri izliyor mu beni? Lütfen dalga geçmesin. Ağzını burnunu kırarım. Neyse. Miraç beni izliyor mu? İzleme. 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 Bu arada kendisi benim arkadaşım oluyor. Sevdiğim bir arkadaşım. Şakalaşıyoruz.
Haydin gençler, oyna o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be. Hangisini atacağım şeyi? Ha beyler, bu oyun üç kişilik oynanmaz. Al benden de o kadar. Sarmıyor. Ya.
Bu adamlar kim arkadaşlar? Bari bir zümrüt verin. otuz bir saniyesi var birisinin. Birisinin de bir dakikası var. Yani elli dokuz saniyesi vardı. Buna girince zümrüt vermem. Hayırdır, vermem, vermem. Et benim, damar benim. <laughs> Ne alakaysa, ne alakaysa. Evet arkadaşlar, bunları da açıyoruz. Bu arada sesim iyi geliyor mu? Şunu da açalım da. Hadi ya. İyi. Oy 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 oy. En sonunda bir patlayalım tabii. Bir patlayalım tabii. Eee, bana bu duvar. Bu arada Ronaldo mu? Messi mi? Yoksa kral olan Arda Güler? Kazandık. Kazandık. Evet, birazcık daha kutu, kutu açalım arkadaşlar.
Hadi Allah'ını seviyorsan kupa ver. Daha da ama. Evet. Bu kutulardan nereden bu çıkarmış? On like gelirse ve on üç abone gelirse Brawl Star çekeceğim. Ve izlediğiniz için buraya kadar size dünyanın teşekkürünü edeceğim. Evet. Şimdi şu atı sevmedim. Sevemedim. Yükseltemiyorum da. Arkadaşlar ben niye susup susup sizinle konuşmuyorum bilmiyorum valla. Oy kupa kupa kupa. Ama aga böyle şey olmaz. Gelin şundan açalım. Evet arkadaşlar. Bu oyunu Play Store'den indirebilirsiniz. Ve bugünkü videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Dur şunu da açalım, öyle kapatayım videoyu. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.